Geçmiş olsun. Bitti.
Ne?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ciddi.
Gerçekten.
İmkanı yok.
<laughs>
İmkansız bir şey bu. Gerçekten mi?
Gerçekten bitti.
Hocam ne yaptın?
<laughs> Gösterebilirim isterseniz. Şöyle.
<laughs> İnanmış değilim hala.
<laughs> Ama gördünüz.
Kaç? Bir dakika sürmedi.
Evet. Bunun kökleri biraz daha uzun ama geçmiş olsun, bu da bitti.
Nasıl? Hocam şaka, şaka gibi bir şey bu.
<laughs> Şaka gibi bir şey yok.
Bu, bu normal değil ya. Hiç.
<laughs> Çok geçmiş olsun.
Ağzım uyuşup konuşamıyorum. Konuşsam çok konuşsam. <laughs> Sen inanası gelmiyor.
<laughs>
Bu kadar beklemiyordum. Birisi dese ki Ankara'dan İstanbul'a gittim beş dakikada, onun gibi bir şey bu.
Trabzon'dan geldiniz. Değdi mi geldiniz o karı?
Evet. Mutlaka. Artık yani zaten geleceğim sık sık.
<laughs> Geleceksin.
Yine anlatacak kelime yok. Bir tane dil biliyorum. Hepsini toplasam yine anlatamam.